Açtım bari.
Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Minecraft icatların ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, şaltere basıp açılan merdiven göstereceğim. E, yapışkan piston lazım. Meşe odunu merdiveni. İstediğiniz merdiven olur ama o sizin şeyinize kalmış, seçiminize kalmış. Meşe ağacı tahtası. Şu ikisi aynı renkte olsun da ne olursa olsun. Ee, sonra şalter. Gel lan. Kızıltaş. Bir de kızıltaş yenileyici.
Sessiz ol, çekiyor.
Böyle koyuyorsunuz. Tabi istediğiniz kadar koyabilirsiniz siz ama ben böyle bu kadar koydum. Bu nasıl niye olmadı ha? Böyle olacaktı. Tamam. Şimdi oldu. Tamam. Ee, böyle buraya koyuyoruz. Ee, tam şalterin arkasından döşüyoruz. Şöyle bir merdiven şeklinde yapalım.
Aa, duracaksın şimdi çek.
Tamam. Şöyle döşeyin. Tamamdır. İşimiz bu kadar. Ha, dur şuralar kalmıştı. Şuraları da kapatırsak. Bitti. Arkadaşlar böyle yaparsanız e, kimse fark edemez burada merdiven olduğunu. Evet, böyle açtığınızda böyle işte açılıyor. E, videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi lütfen tıklayınız.
Beğenmeyi
Bir, bir dahaki bir dahaki Minecraft icatlar bölümünde görüşürüz.